Diyet ürünleri sınıflandırmak gerekirse, öncelikle içine kepek ilave edilenler diyet ürün kategorisinde olabiliyor fakat fazla yağ veya şeker içerebiliyorlar. Şekerini tatlandırıcı ile değiştirebiliyorlar. Örneğin diyabetik çikolatalar var fakat bir bakıyorsunuz yağ oranları çok yüksek, çok da düşük kalorili olmadıklarını görüyorsunuz. Yağı azaltılmış ürünler var. Örneğin cipsler bile var. Yağı azaltılmış ama bir bakıyorsunuz onları yediğinizde de kilo alıyorsunuz. Yani yağını azalttığınızda bile yüksek yağ içeriyorsa veyahut da yüksek tuz, yüksek karbonhidrat içeriyorsa çok daha diyet bir ürün olduğunu söyleyemeyiz. Burada bunların bütününü kontrol altına aldığınız güvenli ürünler vardır. Beslenme uzmanları zaten bunları kişiye özel önerilerle diyet planının içerisine yerleştirebilir. Kişiye özel diyorum çünkü tek tip bir ürünü herkese dayatamazsınız. Herkesin tercihleri farklı olduğu gibi sağlık durumları da farklıdır. Günlük enerji gereksinmesi de farklıdır. Hiçbir şekilde güvenli bulduğunuz ambalajlı bir gıdayı bile önermemeniz gereken özel pozisyonlarda olabilir. Bu nedenle diyet ürünlere karşı tamamen reddedici olmamak gerekiyor. Gerçekten çok ihtiyaç duyulan noktalar da var. Örneğin peynir. Peynir çok yüksek yağlı bir besin. Bir kere 10 kilo sütten 1 kilo peynir elde ediyoruz. Şimdi baktığınız zaman porsiyonu minik minik artarken peynirin kalorisi katlanarak artıyor. Dolayısıyla yağını %40 ile 50 aralığında azalttığınız bir peynir, yarım yağlı bir peynir, üzerinde light yazıyor olabilir ama yarım yağlıdır ve bu peyniri kullanmanız kalori kontrolü açısından önemli olabilir. Yarım yağlı bir peynir her zaman çok kötü bir peynir değildir. Çok ekşi tatta, çok kötü tatta, kireçsi, çok aşırı tuzlu veyahut da tamamen katkı maddelerinden oluşan bir ürün olmayabilir. Bu önyargılarımızdan da sıyrılmamız gerekiyor. Bazı pozisyonlarda gerçekten çok ama çok ihtiyaç duyduğumuz, gerçekten kaliteli diyet ürünleri de var.